Evet arkadaşlar.
Az daha yok yere düşüyordum.
Bugün sizlerle birlikte Bedwars oynuyoruz. Yanımda Yücel var. 1v1 atıyoruz Yücel'le şu an. Hadi bakalım Yücel, sen mi kazanacaksın ben mi?
Evet. Vallahi ben bilmem. Ama kendime güveniyorum.
Ben de.
<laughs>
Ben de güveniyorum kendime fazlaca. Oo, yol yapıyor. Gelmiş bile.
Kaç kaç.
<laughs>
Gel. Dur, oradan zıplayabilir miyim? Hayır, zıplayamazmış.
Şöyle kapatalım. Bak geliyor hala.
Aklıma bir şey geldi. Ha. Tamam, şöyle yaparsam. Ah be.
Ne yapıyorsun? Yücel altına sıçıyor. Aman. Gelmeydi.
Hadi gel.
Sen gel.
Ha. <laughs>
Düştün mü? Aa!
Evet. Aha, bir sürü şey birikmiş. Alırım.
Al al. Sana yeter.
Oba. Çok fazla şeyim var. Bilemezsin beni. Başka neler var? Oo, dur bir dakika. Düştüm.
Düştüm mapus yollarını.
Ya ben onu niye öyle fırlattım? Abi neyse.
Deneme bile.
O geliyor ne?
Geliyorum ben. Ne yapıyorsun?
Yatağıma ulaşmam lazım. Ha.
Dostum ne yapmaya çalışıyorsun?
Senden kaçıyorum. Sunucuda benim göremediğim başka bir oyuncu mu var şu an?
Aa!
Ah. Kolaydı.
Bekle. Bu da bir.
Hayır. Gel. Hayır hayır. Hayır hayır.
Yes.
Ya. Hayır ya.
Yes. İşte bu.
Orada yensen bu arada sen ölmüştün. Yatağını kırardım o an. Hızlıca.
Beni yenerken iki kere düşüneceksin.
Abi olabileceğin daha iyi bir şey olmadı.
Beni yenerken iki kere düşün. Bir. Neden böyle oldu?
Tamam, ondan sonra başka. Ha. Tamam.
Sen çok film izliyorsun galiba.
Film değil ama bayağı bir Bedwars izlemişimdir.
Keyif almalısın.
Oba. Ah. Elimde çok güzel bir şey var. Aa! Hayır, nasıl hayır? Ya o kadar eşya aldım ya.
Aga be.
Ya.
Aga be Yücel Baba Pro.
Tamamdır. Artık şey yapmak yok. Ah. Ne? Nasıl kaçırdı? Ne?
<laughs>
Ya oyun. İşim bitti. Ya ben nereye düşüyorum? Hayır ya.
İsrail'e füze. Hayır. Hayır. Hayır ya, düştüm. Ya yatağına çok yaklaşmıştım.
Tamam. Hemen yatağa geri şey yapmam lazım.
Her an gelebilirim. Beni bekle.
Ha, hayır.
<laughs> Beni bekle. Beni bekler misin? Bak geleceğim oraya, beni bekle.
Hayır.
Beni bekle lütfen. O ellerim titriyor şu an abi ya.
Benim de.
Uy, o kadar heyecanlıyım ki şu an. Ellerim titriyor resmen.
Niye heyecanlısın? Normalde bedwars oynarken bu kadar heyecanlı mı oluyorsun?
Hayır. Çok yaklaşmıştım ya bir de. O yüzden heyecanlandım bir an.
Ha?
Ellerim şu an titriyor abi.
Ben düz yolda yürüyemiyorum. Seni nasıl yeneceğim?
Abi biz zümrüt niye almıyoruz? Biz hemen şey yapıyoruz.
Hiç yapamıyorum. Şarjlarken bir şey olmuyor.
Hayır.
Gel buraya. Hayır. Bir şekilde burayı geri yapabilirim. Hadi.
Nasıl kapatmış ya?
Hayır, hayır, hayır.
Abi kırmıyor. Mouse çalışmıyor.
Ne?
Yes.
Ne? Hayır. Hayır.
Gel gel. Seninle işimiz var.
Hadi. Altın elma yedim. Hayır.
Ellerim titriyor.
Ne? Nasıl?
Uy!
Oha.
Aga be.
Gel bak gel. Adam gibi savaş. Kılıçlı falan. Hadi.
Kılıcım yok.
Hayır gel.
Bye. Ben gidiyorum.
Ha.
Gelme. Gelme diyorum sana. Kılıcım yok şu an. Abi gelme, gelme, gelme.
Git. Kılıcım yok.
Neyle bana vuruyor? Bir sürü blok aldım.
Kaç. Oo.
Oo, buradan atlayamam. Hadi. Oy. Buna çok az canım vardı. Bak tamam. İyi.
Kaçır.
Biraz yok etmem lazım ya. Ay, düştü.
Run. Dır.
Düştü.
Oo. Aa.
Sayılmaz ya.
Bir sürü birikmişti ya.
Sayılmaz ya.
Tamam gel bir daha.
Hayır.
Niye?
Bitti.
Oynamayalım mı?
Hayır ya. Oynayalım da.
Sen dedin.
Slash duel Kaan XXK.
O ve hala ellerim titriyor.
Benim de.
Fireball fight. O ne demek?
Görürsün.
Ben ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne şimdi? Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bileceksin.
Bu ne ya? Bu ne aga?
Ya hayır ya.
Abi bu ne?
Şeylerle zıplayacağım.
Ne?
Elinde ateş topu var ya.
He.
Onu altına koy. Ya ben görüyor musun?
Sen neredesin ki?
Ya sıkıldım ya.
Ben blok koyuyorum.
<laughs>
Ya blok koysana.
Yok.
Sen neredesin? Aa gördüm seni. SLM. O. Uy.
Oh.
Oha!
Baba Pirokan. Bak şimdi iyi izle. Ay yanlış yaptım. Bir dakika dur dur dur. Bekle bekle, ay, yanlış yaptım. Uy. Sağ ol.
Ne? Oradan nasıl düştü?
Uy. Bye bye. Oh. Oha ne yapıyorsun? Nükleer bomba. Bloğum yok. Aga bloğum yok. Ya bu bloğum yok, ben kaldım burada. Ya. Bloğum yok.
Aa,
Aga ben bir şey yapamıyorum, ben burada kaldım. Gel buraya. Gel buraya gülü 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 gülü.
ne?
Gülü. Yes.
Oo.
Hadi gel. <laughs>
Oha. Aa, özür dilerim.
Bir şey değil. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sinirlenme abi. Sinirlenme. Ben de ilk başta sinirleniyordum ama sonra sinirim geçti Bedwars oynarken. Gel buraya. Gülü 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 gülü. Gülü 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 gülü. Gülü. Aga be. Ya gülü ya.
Aa, uçuyordum.
Ama gülü. Gülü bak.
Gulu gulu. Gulu gulu. Gulu. Gulu lü lü lüm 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 gulu lü lü lüm.
Aa, hayır. Hop. Hayır. Ya burada mı savaşacağız?
Ah! Öl!
Hayır.
Yes!
Ya hayır, ben sinirden bir dedim. Öyle duruyorsun ya.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Ya bitiriyorum.